Herkese merhabalar. Şu an Topkapı Sarayı'nın bahçesindeyim. Saraydan çok sonra yapılmış bir kütüphane var. 3. Ahmet Kütüphanesi. Onun içine sokacağım şimdi sizi ve süper bir Osmanlı hatırası, bir detay var. Onunla ilgili size kısa bilgiler vereceğim. Hadi girelim içeri. Piri Reis haritayı 1513 yılında çiziyor ve Mısır seferinden dönen Yavuz Sultan Selim'e 1517 yılında takdim ediyor. Bu takdimden sonra kendisi amiral, yani Osmanlı coğrafyasının kaptanı deryası oluyor. Haritayı 20 denizcinin çizdiği, o dönemin ünlü denizcilerin çizdiği haritalardan yararlanarak çizdiği söylenir. Şöyle efsaneler de var. Tanrıların Arabaları adlı kitaba bakarsanız orada bir detay var. Uzaylıların çektiği bir fotoğraftan faydalanıp çizdiği de söyleniyor. Çünkü harita çok iyi. Dönemin en iyi haritası. Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika'nın batısı, İber Yarımadası yani İspanya, Portekiz, Cebel Tarık, Akdeniz, Atlas Okyanusu hepsi çok iyi şekilde gösterilmiş. Hatırlayanlar olacaktır. 2005 yılında 6-0 atıldığında yeni Türk lirasına geçmiştik. O dönem basılan 10 YTL'nin arkasında da Piri Reis'in bu haritası kullanılmıştı. Benim en sevdiğim, Cumhuriyet tarihinin en güzel paralarından biri olarak bulduğum banknottur kendisi. 80'li yaşlarında Mısır'da görevdeyken orada Araplarla Portekizlerin bir işbirliği yapması, sonra Piri Reis'in aldığı kararlar kendisini Kanuni'nin emriyle yargılanması ve idama götürüyor. Doğum yeri Gelibolu, ardından Kahire'de boynu vurduruluyor, öldürülüyor ve ölüm yeri Kahire olarak kayıtlara geçiyor.